Memur ve emekliler için önümüzdeki iki yılda yapılacak zammı hakem heyeti açıkladı ya. Bu bir kira bedeli etmeyeceği anlaşılıyor. Niye? Bugün emeklinin maaşı, en yüksek maaş alan emeklininki bile bir kira etmiyor arkadaşlar. Ortalama bir ev on beş bin lira Türkiye'de. yedi bin beş yüz lira çoğunluğu emeklinin maaş alıyor. on bin on beş bin arasında yüzde onu ancak vardır emeklilerden. E, asgari ücrette on bir küsür, o da bir e, kira bedeli etmiyor. Ben eskiden e, insanların çalışırsa hayatta kalabileceği görüşündeydim. Çalışmayana ayıplardım. Şimdi çalışsa da bir kirasını ödeyemedikten sonra makarna alacak parası kalmazsa bu adam nasıl hayatta kalacak? Dünyada acaba geliri kiranın altında olan kaç tane ülke vardır ki bizim pozisyonumuzda? Hani biz gelişmiş ülkeyiz, Avrupa ve dünya bizi kıskanıyor da Avrupa ve dünyanın herhangi bir yerinde kaç tane ülke var ki geliri kira etmiyor? Hani bu Almanya'dan gelip de ama Almanya'da kötü, e, Fransa'da kötü, siz Avrupa'yı iyi zannetmeyin diyenlere bir sormak lazım. Asgari ücretin üzerinde mi kira bedelleri? Makarna almaya para yetiyor mu? Bizde yetmiyor. Yetiyor diyenler, hani ne söylersen e, işi Yahudiliğe, Ermeniliğe saran tipler var ya, onlar bir yazsın yani. Asgari ücreti ve emekli maaşı kiraya verdikten sonra makarnayı nasıl alacak bu adam?